Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize videoyla karşınızdayım. Güncellemenin yeni tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere süper madencinin bütün detaylarını aktaracağım. iki saniye izleyip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Supercell içerik ücretsiz destekle bölümüne de Emre kodunu yazarsanız bana ekstradan bir destekte bulunmuş olursunuz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Ordu kamplarımız süper madencilerle dolu. Bütün detaylarını aktaracağım arkadaşlar. Bu videoda sizlere lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. İyi seyirler. Başlıyoruz. İlk olarak teknik özellikleriyle başlıyoruz. Süper madencimiz köy binası on üçte açılıyor. yedinci seviye madenci süper birliğe çevrilebiliyor. Köy binası sekiz ve dokuz madencilerimiz var. dokuzun özelliklerini sizler zaten karşınızda görüyorsunuz. En sonda yedinci ve sekizinci seviyedeki özelliklerini de sizlere aktaracağım. Saniye başına hasarı iki yüzden altı yüze kadar çıkabiliyor. İlk vurduğunda iki yüzde başlıyor. Gittikçe hasarı artıyor. altı yüze kadar maksimum hasarı çıkıyor arkadaşlar. Tepe noktası, zirve noktası, pik noktası diye diyelim altı yüz. Yok edildiğinde oluşan hasar sırtındaki bombayı bırakıyor ve bin sekiz yüz hasar veriyor arkadaşlar sırtındaki bomba. İsabet puanı max levelinde üç bin iki yüz canı var. Eğitim süresi bir dakika. Favori hedef her şey. Hasar türü tek hedef. Hedefler kara. Barınma alanı yirmi dört. Hareket hızı otuz iki. Şimdi bunu detaylarıyla sizlere göstereceğim. İlk önce şöyle savunmalarda ne kadar tek teke tek ne kadar hasar veriyor. Sonrasında bir tane de, e, yeni koç binicili süper madenci ordusu yaptım. Onunla da bir tane mücadele atacağım. Detaylarını sizlere paylaşmaya çalışacağım. Bakalım bir versus birde neler yapacak, gidelim. Şöyle mücadele attım arkadaşlar. Cehennem kulesi var, top var, tekli cehennem var, çoklu cehennem var. Teker teker bir deneyeceğiz. Sonrasında ayrı bir videoda, e, bir tane süper madenci versus her savunma binasını tek tek denemiş olacağız. Şimdi şuradan geriden doğru göndereyim. Tekli ce-, cehennem kulesine kilitlendi. Tekli cehennem kulesini birebir V S'de alamıyor ama bayağı bir hasar verdi. Alamıyor dedim. Bombasıyla alabiliyor. Havaya uçurdu cehennem kulesini. bir versus birde topta ne yapacak? Topa gönderdik. bir versus bir topu çok rahat aldı. Şimdi çoklu cehennem kulesine gidiyor.
Çoklu Cehennem Kulesi'nde çok rahat alacak bir versus birde. Hatta toptan artan canıyla. Sonrasında Okçu Kulesi'ne geldi. Okçu Kulesi'nde çok rahat bir şekilde alıyor. Monolit'i bombasıyla alabilecek mi? Ona bakacağım. Monolit iki tane vurdu. Perişan etti ama bayağı hasar verdi yine Monolit'e. Arka taraftan doğru gönderdim madenciyi. Az canı kalan Monolit'i indirdi. Büyücü Kulesi'nin bombasıyla havaya uçurur diye düşünüyorum. Bomba fena patlıyor yalnız ha, mükemmel. Bombacı Mülayim Kulesi bir versus birde bombacıyı çok rahat aldı. Kartal topu orada X'e vurmasına rağmen Kartal topunu bombasıyla alacak. Zaten Kartal topu hasar veremiyordu. Karaya ayarlı X yayını test edeyim. Karaya ayarlı X yayını bir versus birde çok rahat aldı. Bakalım Koç binici şu aşağıda gördüğünüz orduyu da mücadelede test edeceğim. Hava savunmasını da alacak. Havan topunu da alacak. Zaten neredeyse bir versus bir bütün savunmaları test etmiş olduk. Fena ya. Bir de mücadele atalım bakalım. Evet arkadaşlar, bir tane de normal mücadelede test edeceğim bakalım. Belediye binasını aldırıp kraliçeyi tekrardan geri çağırma büyüsüyle, ışınlama büyüsüyle çekmeyi düşünüyorum. Ana bombacı almamışım. Şöyle yaparız. Bir tane koç binicisiyle duvar açarız. Kraliçe oradan Okçu kulesine bir tane şifacımızı yem ettik. Hadi kraliçe. Gel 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 gel. Hemen bir öfke. Şöyle geri çağırma büyüsü. Kraliçeyi tekrardan atacağım ama nereden atayım?
Şöyle göndereyim. Kraliçe ve şifacılar. Bayağı da bekledim orada kraliçe atacağım diye. Kırıcısız geldik, bir tane koç binicisi harcamak zorunda kaldım. Hemen bir öfke daha, özelliği yok. Şöyle. Madenciler. İlerle ilerle ilerle. Hemen o zehirden kurtarıyorum. Öfke artı koruyucunun özelliği. Şampiyonun kalkan tekli cehennem kulesine. İskelet büyüsü. Merkeze bir şifa. Kralın özelliği. Kraliçeye zehir. Şurada bir şifa dağıtıyorum madencilere. Çok süre harcadık demiştim. Ona rağmen üçlüyordum ha. Vallahi billahi şuna bak. Madencilere bak, yargı dağıtıyorlar. yirmi dört saniye. Hadi lan. Direkt kalkanı fırlat. Savunmalardan kurtul. Hadi on saniye. Üçledim mi lan? Klan kalesinde asker yoktu ama. Vallahi üçledim. Koç birincisi madenci taktiği buldum. Nasıl? Çok sevdim. Şimdi bir de full madenci atacağım. Full madenci ne yapacak bakalım. Bir tane de çok enteresan orada yaptım arkadaşlar. Gerçekten süper okçu görünmezlikli girişli on üç tane madenci aldım, basabildiğimiz on üç tane max level. Şimdi şuradan tam şu ara noktaya indirebilirsem zeplini güzel bir temizlik yaptırırım. Git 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 git. İkinci görünmezlik. Üçüncü görünmezlik. Dördüncü görünmezlik. Son görünmezlik. Şimdi yavaştan kraliçeyi gönderiyorum. Kralı en dıştan gönderiyorum. Madencileri bodoslamasına salacağım. Kraliçe sağa gelsin. Kral biraz koridor açsın.
Şampiyonu da gönderdim. Korucunun özelliği direkt. Çok enteresan orada attım ya. Madencilerin bombalarına güvendim burada. Kralın özellik direkt. Lan gitti Monalit şampiyonumu yakaladı ya. Şampiyonun kalkan. Etraf temizliği için okçu. Süper madenciler ilerliyorlar. Bombacı madenciler. Süper mülayimler. Yok. Ulan diğeri de süper mülayim koyduk süper kırıcının adını. Süper gazcı madenci. Süper gazcı mülayim. O değil de çok güçlüler ya. Üf diyorum ya. Vallahi oyuna geldiği anda koç binicisiyle kombinlemeyi düşünüyorum. Şaka maka yine üçe gidiyor. on üç tane madenci köyün içinden geçiyor. Kraliçenin özelliği var hala. Ulan şu zehir büyüsüne bir tane madenci gitseydi. Zehir lan kraliçe, atmasaydın şu zehri. Ka- Kaç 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 kraliçe kaç kaç kaç. Tüh, unicorn gitti. Yani bu taktikle az daha üçlüyordum. Madencilere sıfır büyü harcadık. yüzde seksen yedi. Şimdi yedinci seviye ve sekizinci seviyedeki özelliklerini de bir göstereyim sizlere son olarak. yedinci seviye süper madenci saniye başına hasarı yüz yetmişte başlıyor. Maksimum çıktığı en tepe zirve nokta beş yüz yirmi, yok edildiğinde oluşan hasar bin dört yüz, isabet puanı iki bin sekiz yüz, eğitim süresi aynı, e, hedef hızı hareketi, kapladığı yer aynı, yirmi dört barınma alanı, otuz iki hızı var. Hemen sekizinci seviyesine de hızlı bir şekilde göz atalım. Köy binası on dörtte sekizinci seviyesi saniye başına hasar yüz seksen beşte başlıyor. Maksimum çıktığı hilti seviyesi beş yüz altmış hasar veriyor. Yok edildiğinde oluşan hasar bin altı yüz. iki yüzler artıyor arkadaşlar. yedide bin dört yüz, sekizde bin altı yüz, dokuzuncu seviyesinde bin sekiz yüz saniye başı hasar var. İsabet puanı üç bin. Aşırı güçlü. Vallahi ben bayıldım yeni askere. Yani havacı olarak şu anda Ejder Ejderha binicisi yapıyorum genelde. Süper okçu görünmezlik büyüsü yapıyorum. Binici madenciye, binici süper madenciye geri döndürecek gibi görünüyor. Bakalım gelin. Hele bir oyuna gelsin, sonrasında detaylı varyasyonları da deneriz. Mükemmel taktikler çıkartılacaktır bu orduyla, bu askerle arkadaşlar. Yarın artık klan başkentini detaylı bir şekilde tanıtacağım. Tüm güncellemenin detaylarını kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açınız. Like atıp videoyu da eşinize dostunuza duyurursanız çok büyük destekte bulunmuş olursunuz bana. İçerik üretisi destekliğe de Emre kodunu yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
This is the moment we rise. This is the moment we rise. We are the best of the best. We will not back down our rest. So we drink from the cup of the winner. Hey, clash.